Herkese merhaba, ben Ece, namdiğer bir deli gıda mühendisi. Anlık Sohbetler on altıncı bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız? Gündeme çok girmek istemiyorum. Berbat bir dünya gündeminden geçiyoruz malum. Psikolojimizi sağlam tutmaya çalışıyoruz. Ya tek dileğim masumların daha fazla bu kirli savaşlarda ölmemesi, o kadar. Kişisel gündemimde de çok bir değişiklik yok. Genel geçer şekilde günler geliyor, geçiyor. Tolstoy hareket etmezsen zincirlerini fark edemezsin demiş zamanında. Harekete geçip zincirlerimi fark ettiğimden beri onları nasıl kırabilirim, onlardan nasıl kurtulabilirim diye düşünmeye ve bu yönde ilerlemeye karar verdim. Her yeni verdiğim minik karar daha büyük bir bütünün parçası aslında. İlmek ilmek ne zaman tamamlanacağını asla bilmediğim bir hayalin parçalarını dokuyorum. Vincent van Gogh da bu konuya çok uygun şöyle bir söz söylemiş. Önemli şeyler bir anda yapılmaz. Ufak şeylerin bir araya getirilmesiyle oluşur diye. Ya böyle böyle güzel bir şey meydana gelecek. Bu hissiyat belki de hani benim adım atmamı kolaylaştırıyor. Dünyayı değiştiremem belki ama bir şeyleri değiştirebilirim. Uzun zamandır özgüven konusunda çok iyi bulmuyorum kendime. Bilgime güvendiğim konularda bile özgüven eksikliği yaşadığım için geri tutuyorum kendimi. Sonra gece olunca da <laughs> o lafı orada gediğine koyaydım iyiydi diye düşünüp keşkelerle uyuyorum. Hazır cevap değilim, hızlı cevap veremem, takılırım genelde. Hele stres altındaysam bildiğim her şey silinir gider. Öyle bomboş bakarım. Sonra zaman geçer, sakinlerim, sakin sakin düşününce her şeyi çözerim ama zamanı çoktan geçmiştir. Ya mesela yıllar önce lise yıllarındayken edebiyat öğretmenimiz Ölü Ozanlar Derneği ile Fareler ve İnsanlar kitaplarını ödev olarak vermişti. Fareler ve İnsanlar kitabını bir arkadaşımdan ödünç alıp okuyup geri vermiştim. Kitaplar konusunda hassasım. Birinden kitap alırsam okuyup hemen veririm. Ya ben de kalsın istemem. Çünkü ben de kitabın birilerinde kalsın istemem. Okunsun bana geri gelsin. <laughs> Bu yüzden kitap vermeyi çok sevmem ya. Böyle bu konuda biraz bencilim. Ama hani belki de şimdi bahsedeceğim olaylar neden olmuştur buna. Neyse konuya devam edeyim. Ben de Ölü Ozanlar Derneği kitabını almıştım. Arkadaşlarıma verdim mi, birlikte mi okuduk onu hatırlamıyorum yani. Öyle bile olsa kitap bana geri gelmiş ki. Hani bir gün annem üst komşumuz Zeynep ablayla birlikte işte otururlarken ben bu kitaptan bahsettim, çok güzeldi falan diye. O da ben de okuyayım verir misin dedi. Ben de verdim.
Ben iki bin iki iki bin beş yılları arasında lisede okudum. Kitap hala Zeynep ablada. Ve ben nedense isteyemedim o kitabı. Bir benzer hikaye de yan komşumuz Ümran teyze ile oldu. Ben onlardan çok kitap alırdım. Çağan abim benim sevdiğim tarzda kitap okurdu. Paylaşırdı benimle. Bir gün işte ben o zamanlar merak etmişim. Hani böyle yine lise dönemiydi sanıyorum. Sabah şekerleri programlarının meşhur olduğu zamanlar. Vatan Şaşmaz'la Melike Hoca'nın programına bakıyorum. Vatan Şaşmaz Öteki Yüzüm Gri diye bir kitap çıkarmıştı. Ben de merak edip almıştım. İşte Ümran teyze de merak etmişti. Ben de ona vermiştim hani okusun diye. Ve o kitap da geri gelmedi. Hatta çok sonralarda ben onlara gittiğimde kitaplıkta o kitabı görmüştüm. Ama tutup da ya bu benim kitabım, <laughs> aa sizde mi kalmış alayım bari <laughs> falan yapmadım. Keşke yapsaydım. Ya zaten o dönemler ekonomik olarak sıkıntılı olduğumuz dönemlerdi ve kitap almak benim için lüks bir zevkti. Ve iki kitabımın da üstten yandan, yukarıdan aşağıdan, sağdan <laughs> soldan <laughs> bu şekilde iç edilmesi çok da hoşuma gitmemişti. Ama özgüvenimi de toplayıp hiçbir şey söyleyememiştim. Hatta hala da içimde kalmış ki yani unutmamışım bu iki olayı. İşte biraz da bu küçük Ece'yi büyütmek gerek aslında. Basit olaylar gibi görünüyor ama kendi hakkımı savunamamışım. Oysa en iyi yaptığım ve kendimle gurur duyduğum şey hak savunmaktır ve haksızlığa uğrayan insanların onlar dursa bile haklarını savunmaktır. En dayanamadığım şeydir hak yenmesi. Kimsenin hakkını yememek için uğraşırım. Kimse de başkalarının hakkını yemesin. E benim de yemesin yani. <laughs> Neden söz konusu kendim olunca panter kesilirken zorlanıyorum? Bazen bilmiyorum işte. Bir diğer özelliğim kriz zamanı yöneticisi asla ben değilim. Yani olmam gerekir mi? Bazen gerekiyor. Bunun eksikliğini en çok anne olduğumda hissettim. Hani oğlana bir şey olduğunda soğukkanlı kalamadığım ve kriz anı çözücüsü olamadığım için kilitlenip kalıyorum ve hani bu en olmaması gereken şey sanırım. Ve sonra durup yapamadığım şeylere odaklanınca da moralim bozuluyor ve hiçbir şey yapamıyormuşum gibi geliyor. Bu da beni depresif bir moda sürüklüyor. Kendimi hiçbir işe yaramayan, beceriksiz biri gibi hissediyorum. Tüm bu duygularla boğuşurken geçen gün okuduğum yazılardan birinde şu nota denk geldim. Mariam Paré yazıda ismini görünce kim olduğuna baktım. Engelli bir ressam ve şahane eserleri var bence. Profil linkini ben açıklamalara bırakacağım, bir bakarsınız kendisine. Bu ablamız demiş ki yirmi yıl önce kendimle konuşabilseydim kendime zayıf yönlerime değil güçlü yönlerime odaklanmamı, yapamadığım şeylere değil yapabildiğim şeylere emek harcamamı söylerdim. Kendime sahip olduğum tek gerçek engelin kendim için düşündüklerim olduğunu söylerdim. Bu beni düşündürdü. Herkesin zayıf yönleri var, benim de var ama güçlü olduğumuz yönler de var.
Daha önce nereden okuduğumu hatırlamıyorum ama şöyle bir hani söz vardı, size denk gelmişsinizdir. İşte çocuğun edebiyatı iyi ama matematiği kötüyse gidip matematik dersi aldırıyoruz o da iyi olsun diye. Halbuki edebiyatı iyiyse ona yönelsin, onda daha iyi olsun diye o dersi aldırsak hani hepsinden azar azar olacağını birinde en iyi olacak. Yani bu zaten çok sık söylenen bir şey değil mi işte bir işte en iyisi ol diye. Çok şey bilmek, çok şey becerebilmek zorunda olmak neden moda bu aralar bilmiyorum. Yani uzun zamandır hatta böyle. Her şeyi kendimiz yapabilmeliyiz. Yani bence ben ve benim yaş grubumdaki kadınların beynine bu Nil'in şarkısıyla kazındı. Hani çocuk da yaparım kariyerde. Tamam yaparım da neden? Evde yemek de yaparım, temizlikte, çocukta bakarım, işe de giderim, ona da koşarım, buna da zıplarım. Aa, ben bitmişim dostlar, haberiniz yok. Hiçbir şey de tam değil bu arada. Yemek yapılmış ama bulaşıklar sarkmış, çamaşırlar yıkanmış, katlanmamış, yerler süpürülmüş, silinmemiş gibi gibi. Yani bunu şu anda içinde duruma, içinde bulunduğum duruma örnek olarak veriyorum yani. Her şeye yeteri kadar zaman ayırmaya kalkarsam kendime asla zamanım kalmıyor. Yani günde böyle bir saat falan uyumam gerekir zaten yani. Ama annelerimiz, anneannelerimiz böyle miydi canım? Her şeye yeterlerdi. Bir de gider tarlada çalışırlardı. Bravo onlara. Kendileri için ne yapmışlar? Kocaman bir hiç. Bu ben değilim. Ben bunu biliyorum. Bu nedenle uzun zamandır yetişemediğim şeylere kendimi kasmıyorum. Elzem olanları hallediyorum, kenara çekiliyorum. Ben kendime zaman ayırıyorum mesela. Daha bugün az önce çıktım, kahvemi yaptım. Balkonda kendime böyle bir kış köşesi oluşturdum daha önce. Dedim burada her gün bir bardak kahvemi içecek kadar bir süre geçireceğim. Çıktım bir güzel oturdum orada, kendime o yarım saati ayırdım. Ya bu beni hayata bağlı tutuyor ve ondan zevk almamı sağlıyor. Çamaşır ütüleyeceğime kitap okuyorum mesela. Ya da yerleri sileceğime oğlumla oynuyorum gibi. Ya başta bahsettiğim konuya dönecek olursak, ya törpülemem, değiştirmem gereken özelliklerim de var. Evet. Gerekli zamanlarda mesela kriz anlarında müdahale edebilmeliyim. Evet. Bunun üstünde çalışmalıyım. Ama her şeyi bilen ben olmamalıyım mesela. Ben sadece bildiğim, istediğim, sevdiğim konuda iyi olmalıyım. Bunu başarmam çok daha önemli, çok daha kıymetli. Bu nedenle en çok başarmak istediğim, öğrenmek istediğim konularda eğitim kovalıyorum. İşte videolar takip ediyorum, kitaplar okumaya çalışıyorum. İyi olmak istediğim alanı buldum ve burada kendimi geliştirmek için çabalıyorum. Eskiden yani üç dört sene öncesine kadar her konuda bir fikrim olsun diye uğraşırdım. Ama bu artık bana böyle bir zaman kaybı gibi geliyor.
Genel geçer bir fikrim olacak kadar bilsem yeter. Yani neyi nerede araştıracağımı bulacak, bilecek kadar e, bilsem yeter. Yani artık teknoloji çağındayız ve tüm bilgiler elimizin altında. Nerede nasıl arama yapacağımızı bilmek, bence bunu bilmek önemli olan. Ama esas uzmanlaşmak istediğin konuda da kendini geliştirmelisin gerçekten de. İşte ben de bu yola girdim. Yapmak istediğim iş ile ilgili çılgınlarca yoğunlaşıyorum artık. Peki kriz anlarında kilitlenip kalmalarım için ne yapıyorum diye soracak olursanız, yine geçenlerde okuduğum bir yazı bana bir bakış açısı kazandırdı. Şöyle diyor. Evet, bu çılgın dünyada olup biten hiçbir şeyi tam olarak kontrol edemiyoruz. Ama size iyi bir haberim var. Kontrol edebileceğiniz tek bir şey var ve bu tek şey diğerlerinden çok daha önemli. Düşüncelerinizi her zaman kontrol edebilirsiniz. Sonra şöyle devam etmiş yazıda. Sonuç olarak acıya hazırlıklı olanlar acı karşısında en dayanıklı olanlardır. Zorlukları bekleyenler zorluklarla yüzleşmeye en hazır olanlardır. Bu nedenle dışsal olarak karamsar, yani hayat gerçekten zorluklar getirebiliyor. Ama aynı zamanda içsel olarak da iyimser olmak, yani bununla başa çıkabilirim ve eninde sonunda kendimi daha iyi hissedebilirim demek, edineceğimiz en akıllıca yaklaşım olacaktır. Bir kriz anında kendimize odaklandığımızda bunalırız ve panikleriz. Başkalarına odaklandığımızda korkumuzun üstesinden gelir ve harekete geçeriz. Kaygıyı yenmenin en kolay yolu riskten kurtulmak değil, riskleri değerli kılmaktır. Eylemleriniz için bir neden, bir görev, daha derin bir amaç bulmalısınız. Nietzsche, yaşamak için bir nedeni olan neredeyse her nasıla katlanabilir diyor. Bence bu çok doğru. Benim en az bir nedenim var ve beni kamçılayan bu oluyor. Stres yönetimiyle ilgili de birkaç eğitim buldum. Onlara katılmayı planlıyorum. Bakalım bana nasıl katkı sağlayacak. Gelişmeleri artık <laughs> sonraki bölümlerde paylaşırım. Sonra bu yazılarda okurken şöyle bir olaydan bahsedilmiş. bir Ağustos bin dokuz yüz altmış altıda Charles Whitman adında biri Austin'de bulunan Texas Üniversitesi'nin kulesinin gözlem katına çıkarak aşağıdaki insanları gelişigüzel ateş etmeye başladı. doksan altı dakika içinde kırk beş kişiyi vurdu. Bazıları anında öldü. Yani burada başka bir şey anlatırken bundan örnek vermiş. Bana bu bilgi enteresan geldi. Daha önce duymamıştım. Hemen merak ettim, araştırdım. İşte Wikipedia'da Charles Joseph Whitman'ın Teksas Kulesi Keskin Nişancısı olarak ünlenen Amerikalı bir kitle katili olduğu belirtilmiş. bir Ağustos bin dokuz yüz altmış altıda annesini ve eşini evlerinde bıçaklayarak öldürmüş ve daha sonra çeşitli ateşli silahlarla bu Austin'deki Teksas Üniversitesi binasına gitmiş ve ayrım gözetmeden insanlara ateş etmeye başlamış. Üniversite binasının içinde ölümcül bir şekilde üç kişiye ateş etmiş. Daha sonra binanın yirmi sekizinci katındaki gözlem güvertesine gitmiş ve burada doksan altı dakika boyunca rastgele insanlara ateş açmış.
on kişiyi hamile bir kadın dahil öldürmüş ve polis memurları tarafından vurulana kadar otuz bir kişiyi yaralamış. Toplam on altı kişiyi öldürmüş. on altıncı kurban otuz beş yıl sonra saldırıda meydana gelen yaralanmalarda ölmüş diye belirtilmiş burada. Çocukluğundan da bahsedilmiş bu Whitman'ın. Babası Georgia eyaletinde bulunan bir yetimhanede büyümüş ve kendi kendini yetiştirmiş biri olarak tanımlanmış. on yedi yaşında evlenmiş annesiyle. Ebeveynlerinin evliliği aile içi şiddetle zarara uğramış. Whitman'ın babası işte ailesinin mükemmele yakın olması için böyle otoriter, mükemmelliyetçi olarak bilinen biriymiş. Eşini ve çocuklarını fiziksel ve duygusal şiddet uygulayan biri bilinirmiş. Çocukken Whitman öfkesini nadiren kaybeden kibar bir çocuk olarak bilinirmiş. Aşırı zeki biriymiş. altı yaşında yapılan bir I Q testinde yüz otuz dokuz puan almış. Baba Whitman ateşli bir silah tutkunuymuş ve koleksiyoncusuymuş. Oğullarının her birine işte ateş etmeyi, silah temizleme ve bakımını öğretmiş. Onları düzenli olarak av gezilerine falan götürmüş. Yani adam silah kullanmayı biliyormuş bu yüzden. Charles hırslı bir avcı ve iyi bir nişancıymış. Babası onun hakkında işte Charlie on altı yaşındayken bir sincapın gözünü vurabilirdi falan demiş. Yani bayağı keskin nişancılığı varmış adamın. Sonra bir video buldum. Onun linkini de açıklamalara ekleyeceğim. Ölümünden sonra yapılan otopside beyin tümörü bulunmuş Whitman'da. Bunun da bu olayları tetikleyebileceği belirtilmiş. Bir de yazı var. Onun da linkini ekliyorum merak edenler için. Yani yine ailenin ne kadar önemli olduğunu gösteren bir örnek. Doğduğun ev kaderinde gerçekten. Yani hem büyüdüğü koşullar hem beynindeki tümörün tetiklemesiyle çıkan olaylara bakın. Yani oradan geçerken rastgele bir manyağın silahıyla ölüyorsun. Yani. Çünkü sonuçta her beynine tümör olan gideyim de adam vurayım demiyor yani. Enteresan bir olay olduğu için ilgimi çekti. Sizinle de paylaşmak istedim. Bazen sevdiğimiz insanlar varlıklarıyla farkında olmadan bizi bataklığa sürüklüyor. Bazen de yokluklarıyla. İnsanın Anlam Arayışı kitabında Viktor Frankl diyor ki, sevgi insanın ulaşabileceği en yüksek ve en büyük hedefti. O anda insan şiirinin, insan düşünce ve inancının ayırt ettiği en büyük sırra haiz oldum. İnsanın kurtuluşu sevgiyle ve sevgidedir. Elinde hiçbir şey kalmamış bir insanın dahi kısacık bir an için bile olsa sevdiğine ilişkin düşüncelerinden nasıl mutluluk çıkarabileceğini anladım. Ya bu çok önemli gerçekten. Keanu Reeves de insanlar acıyla başa çıkabileceğimiz inancına sahip. İşte bitti, daha iyiyim diyorlar ancak yanılıyorlar. Sevdiğiniz insanlar öldüğünde yalnızsınızdır diyor.
İnsanları karanlığa sevgisizlik sürüklüyor. En zor zamanlarınızda kime sığınıyorsunuz? Bir düşünün. Sadece kendinize mi? Benim çok fazla sığındığım kişi var. Yani iyi ki var. Onlar olmasa o kadar büyük bir boşlukta hissederdim ki kendimi, yaşamamın bir amacı yokmuş gibi gelirdi. Bir şeylere tutunmak için sevgiye ihtiyacımız var. Yani bu illaki bir insan olmak zorunda değil. Bir hayvan, bir çiçek, bir ağaç, bir amaç. Yani bir şeyleri sevmezsek, sevgiden beslenmezsek karanlığa gömülürüz. Etrafınızda haberlere bir bakın. Kimler karanlıkta? Çok bariz görünüyor aslında. Velhasıl kelam dostlar, bizi sevgi kurtaracak. Şu anda içinde bulunduğumuz şu kaotik ortam bile sevgisizlikten. Birileri ölürken masumlar ölmüş diyemiyoruz. Her iki taraf için de üzülemiyoruz. Üzülenleri suçluyoruz bile. Oysa masumlar ölüyor. Filler tepişiyor, çimenler eziliyor. Dünya ne zaman huzurlu bir hale gelecek? Ne zaman bu saçma savaşlar bitecek ya da bitecek mi bilmiyorum. Ama bunun bir yerden başlamasını istiyorsak bizim sevgiyi yaymamız gerek, bunu biliyorum. Sevgi her zaman kazanır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.